Who wants to go to the city of and citizens? Me. Neyse böyle bir şey yapasım geldi. Who's that sexy thing I see you there? That's me. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine okula gidiyorum. Bu ne? Ben gelen şey ne? Benim ekranımın şu kısmı gözükmüyor. Ekranımın o kısmındaki koruyucu eridi sıcaktan. Eridi. Şaka yapmıyorum. Hı, burası iyiymiş. Ve bugün okula gideceğim. Daha sonra mezuniyet töreni denemesi, provası. Bugün niye böyle bilmiyorum. Neyse mezuniyet... Arkadaşlar canım arkadaşımla otururken başımıza ne geldiğini öğrendik. Aynı ayakkabıları almışız. Yetmiyormuş gibi. Yani onunla aynı ayakkabıyı almamız yetmiyormuş gibi bir de fiyat olarak. Aa. Arkadaşlar ben kaç aldım? Yarısının yarısını aldım. Trendyol Mila.
Bugün de buna yapıyorum. Hem de Victoria's Secret kutusunda.
Victoria's Secret kutusunda ve dikkatinizi çekerim. Çok önemli. Arkadaşlar aynı.
Diyorum sıcağı. Acaba nasıl duracağız?
Şeker verdiler.
<laughs> Mezun olma şeyi ada.
Şeker verdiler.
Gitmiş olacağız. Burada dikkat edeceğimiz şey bununla ilgili.
Kural sen de ben bak yani. Sonra yemek yemeye geldik.
Ama benim ana sanatım düşük acaba. Ama benim bir tane kaldığım ders var ondan alabilirim.
Ne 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 dırırır, tik tak tak. Böyle bak nasıl surata bak, nasıl bir mutsuzluk var.
Sen sadece o hit şarkısı doluyor.
<laughs> Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Bir şey söylemeyeceğim de ayrı.
<laughs> Sadece orada bulunmak istedim.
Ayla Kerküsüz çok çirkin. Ya bizi çekmedin ya. Ömer'le beni çekebilir misin?
Çekebilirim.
Ve Ceren.
Çekiyorum.
Kalp.
Sanki fotoğraf çekiyor. Ceren poz veriyor.
Ne yapayım?
Ölene kadar.
Ne yapayım? Her saniye şaka mı yapayım? Ne yapayım? 6 saattir kalp yapıyorum arkada.
<laughs> 6,5 saat bir de değiştirdi her seferinde de her seferinde farklı bir kalbe geçiş yaptım ve hiç kimse umursamadı.
<laughs> Arkada böyle.
<laughs> En son böyle Ceren en son parmaklarını birleştirirken. <laughs> Hayır, çok çok ince bir ayar.
Gerçek şöyle.
Kanka. Seni biraz seviyorum kanka. Böyle arkadaşlarım. Küçücük çocuk kalp yaparken yakalandı. 23 yaşında bir çocuk.
Çocuk.
Tık tak tak tık tak tak tak. Ne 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 nırırım. Değeri keşke değişse şu an. Çok isterdim onu.
Bana bak.
Hı.
Oyun oynamaya geçen
Oha, Melek Osaka make-up'ta kaldı.
Melek şey oldu şu bir tane. Arkadaşlar, yürüyün, araba
Hadi the door'a gidelim. Hello, how are you? Oh my god.
Osaka make-up yapıyor.
Ya.
<laughs> Ya.
Bunu YouTube kanalına mı atıyorsun?
Evet.